Herkese mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bugün biraz ruh halimizle alakalı e, ne olduğunu anlayamadığımız böyle karma karışık bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Bir bakarsınız kendinizi çok iyi hissediyorsunuz, bir bakarsınız kendinizi inanılmaz ötesi yorgun hissedebilirsiniz. Tabii ki bir geçiş dönemindeyiz. E, Plüton Oğlak Burcu'ndan Plüton şu an Kova Burcu'na hareket etmeye başladı. Ve tabii ki inişler ve çıkışlar bundan dolayı kaynaklanan nedenlerden dolayı bizim de ruh halimizle alakalı biraz iniş ve çıkışlar yaşamamıza neden olabiliyor. Peki Plüton Kova'ya geçince ne oluyor? Plüton Kova'ya geçtikten sonra bize geçmişle alakalı hayatımızın istesek de istemesek de geçmişe dönebileceğimiz, geçmişi yad edebileceğimiz, geçmiş yaşantılarımızı dile getirebileceğimiz ya da hatırlayabileceğimiz bazı durumlarla da istem dışı da olsa kaynaklanacağız. Bunu bireysel hayatınızda genel olarak yapmasanız bile bilinçaltına yerleşmiş olan geçmişle alakalı konuların bilinçaltına tekrardan e, tazeleme olasılığı ile ilgili yerini alabilir. Rüyalarla ilgili bu geçmişi, geçmişle alakalı hayatınızı görebilme olasılıklarınız olabilir. Aslında Plüton Kova cesaret, e, kendi hayatınızın lideri olabilme olasılığı içerisine girmenize neden olabilecek. yirmi yıldan beri hayatınızla ilgili bazı kaybedilişler yaşadıysanız, hayatınızla ilgili fırsatları elden kaybettiyseniz bunlarla ilgili tekrardan bir şanslı bir dönem olacak ama bu o kadar da kolay değil. Öncelikle bir şeylere yeni başlayabilmek için geçmişle alakalı her şeyi tam anlamıyla bitirmeniz, silmeniz ve e, ortadan kaldırmanız gerekiyor. Bu bilinçaltımızdaki olan düşünce diye hafif olarak algılamayalım arkadaşlar. Bu bile bizim hayatımızın bakış açısını ve kader çizelgesini bile bilinçaltındaki olan düşünceler çok ciddi anlamda etkileşim yaşamamıza neden olabiliyor. Bu yüzden daha cesaretli ve daha tem- temkinli olabilmeniz gereken bir durum olacak. Ve e, Plüton Kova dönemine aslında e, iki bin yirmi üç yılının Mart ve Haziran aylarında bir geçiş yaptı. İkinci döngüyü şu anda yaşıyoruz. Üçüncü döngü ise iki bin yirmi dört yılının Kasım ayları içerisinde gerçekleşecek. Fakat şöyle bir etki var. Plüton Kova'ya geçmesiyle birlikte ardından beş gün, üç dört gün sonrası için şu beş günlük süreç bizler için biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Aslan Dolunay'ı ile karşı karşıya geleceğiz. O yüzden bu bir haftalık bir süreç biraz daha yoğun, e, dengelerin alt üst olabileceği, e, duyacağımız dünya geneliyle ilgili konular, bir anda hızlı hareket edilmesi gereken olasılıklar olabilir. Hızlı bir gündem akışıyla karşı karşıya geleceğiz. Aslan Dolunay'ı demişken Aslan Dolunay'ından iki bin yirmi üç yılı Şubat ayından itibaren oldukça tedirginlik yaşıyoruz ve tekrar Aslan Dolunay'ı e, gelmeye başladığında aynı tedirginlikleri yaşayan çok fazlasıyla arkadaşlarımızın olduğunu söylemek istiyorum. Buna ben de dahil tabii ki tedirgin olabiliyoruz arkadaşlar.
E, deprem olacak mı diye sorularınız çok fazla. Evet, Aslan Dolunay'ı tetikledi. E, tetiklenebilen bir durum. Kova Plüton'u, e, Aslan Dolunay'ı derken biraz karmaşık, böyle baskılı patlamak üzere olabilen bir frekans içerisindeyiz aslında. Yeraltı sarsıntıları maalesef ki e, Mayıs ayına kadar devamlılığının söz konusu olabilme ihtimalinin olacağını. Çünkü Mayıs ayına kadar artık e, yeraltı, denizlerin altıyla alakalı e, yapılması gereken, bulunması gereken, olması gereken her şey belki de olup bitecek. Çünkü Mayıs ayından sonra yeraltı sarsıntısıyla alakalı e, çok fazlasıyla gündem hareketli olmayabilir. Umarım şu andan itibaren de olmaz. Tek temennim odur ve bu konuda gerçekten yanılmayı e, çok fazlasıyla istiyorum. Tabii ki bu konu nerede olabilecek sorularınız da var. Şimdi bir yer söylediğimizde oradakilerin tetiklenmesi ve artık insanların bu deprem olasılığı ile ilgili konuları önceden bilebilmek, yerleri hissedebilmek konusunda aşırı derecede tedirginlik uyandırdığı için herkesin psikolojisi artık bunları duymayı kaldırmadığı için hani önceden de duymak istemiyoruz diyor olabilirsiniz. Bazılarımız evet önceden de tedbirli olalım da istenilebiliyor. Şu an yer altındaki olan faylar özellikle deniz altı çok fazlasıyla hareketli olacağını ve bu depremlerle birlikte doğal afetin de etkisiyle birlikte deniz altı daha da fazlasıyla hareketlenmeye başlayacak arkadaşlar. Özellikle e, bunu uzun süreden beri belki söylüyorum, Girit Adası ile ilgili, Yunanistan'la alakalı ve Yunanistan'a yakın olan İzmir'le de tetiklenme ihtimali olabilir. E, iki bin yirmi üç yılında olabilen deprem bölgeleriyle ilgili tekrardan gündem tetiklenebilecek olan bir durumun içerisine girebilir. Doğu tarafı ile ilgili Hakkari ve yakın çevreleriyle ilgili de bu sadece öngördüğüm ve hissettiğim bir durumdan sizlere bahsetmek istiyorum. Emin olmamak şartıyla. Ama yine diyorum, denizlerin, nehirlerin, okyanusların, daha doğrusu su olan e, yerlerin alt zemini biraz hareketli olabileceğini de söylemek istiyorum. Evet, Mayıs ayına kadar zorlu bir dönemimiz olacak, zorlu bir sürecimiz olacak. Dünya geneliyle ilgili verilecek olan bazı kararlar, yasal kararlar olabilir, hukuk konuları çok gündemde olabilir. İnşaat sektörleriyle ilgili problemler, çiftçilerle alakalı, tarım ürünleriyle ilgili sıkıntılı durumlar. Bunlar hep şimdiden söylemek istiyorum arkadaşlar. Tedbir almanız gereken konular için sizleri uyarmak istiyorum. Çünkü bu doğal afetlerle alakalı topraklarda da bir e, yer çekimi olasılığı çok fazla. Mahsul üretememe olasılıklarınız çok fazla. Bunu birkaç videomda da sizlerle paylaşmıştım daha önceki olan videolarımda. Tabii ki bununla ilgili yapılması gereken, toprağa ekilmesi gereken ya da toprağın şifalanması açısından, beslenilmesi açısından ya da zarar görmemesi açısından neler mümkündür, neler yapılması gerekiyor? Lütfen ciddi söylüyorum, önlem almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu yıl gerçekten de üretim konularıyla alakalı durumlar oldukça sıkıntılı olacak. Böyle bir sıkıntıya maruz kaldığımızda Tabii ki gıda sektörleriyle alakalı, meyve ve sebze konularıyla alakalı da fiyatlar oldukça fahiş bir durumun içerisine girebilir. Bu yüzden ekonomik bazı sıkıntılı olaylar, ticari konularla ilgili alışverişlik durumlarda söz konusu olabilir. Aslan Dolunay'ının diğer, diğer tetiklenebilecek olan durumlar liderlerdir. Çünkü aslan liderliği ön plana atar. Ee, siyasi konularla alakalı, yerel seçimlerle ilgili hareketli durumlar, ifşalık olasılıklar, özellikle e, yabancı ülkelerle ilgili, yurt dışındaki olan e, ülkelerimizdeki olan liderlik ve başkanlık konusuyla ilgili çok hareketli olan durumlar söz konusu olacağını söylemek istiyorum. E, suikastlik olasılıklar gündeme gelebilir, hızlı hareketlilikler, geçmiş yirmi yıllık bir sürecin e, gerçekleriyle yüzleşilebilecek olan durumlar olacak. Kimileri veda edebilir, kimileri kalmaya devam edebilir. Ama bu dönemde e, başkanlık seçimleriyle alakalı, yurt dışı da dahil, belki bizim ülkemizdeki yerel seçimlerle alakalı bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Çünkü bu yıl bir yeni bir süreç, yeni bir lider, yeni bir başlangıçlar, buna benzer durumlarla da karşı karşıya gelebiliriz. Ama yerel seçimden bahsediyorum. Yabancı ülkelerle de ilgili başkan değişiklikleri söz konusu olabilir. Özellikle Amerika ile alakalı bunları çok söylemiştim. Ciddi anlamda sıkıntılar, doğal afetler vesaire, bunlarla ilgili de problemler, özellikle oranın sistemiyle ilgili oradaki olan devir, devrimle alakalı bir sıkıntılı bir devrim bitip yeni bir devrim başlayabilir, devir başlayabilir daha doğrusu. Bunları da duyacağız ve bunlara da aşina olacağız arkadaşlar. Bizim kendi ülkemizle ilgili dikkat etmemiz gereken konular e, doğal afetler olasılığı, aşırı derecede e, denizlerin taşma olasılığı. Çünkü iki bin yirmi üç yılında ciddi anlamda e, denizlerin taşmasına şahit olabildik. İnanılmaz bir kış dönemiydi, yaz inanılmaz sıcaktı. Artık her şey e, dozajını fazlasıyla artıraraktan gerçekleşmeye başlıyor. Bu yüzden olabildiğince önlem alınması gerektirdiğini, eski yapı olan yerlerle alakalı, tarihi yerlerle alakalı maalesef sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Çünkü geçmişle alakalı ya da yüzyıllar öncesine ait olan yerlerle alakalı zararlı durumlarda söz konusu olabilir. Zarar görme olasılıkları olabilir. O yüzden e, hani geçmişe üzülme, eski yapıların sıkıntıya girebilmesi doğal afet konularından dolayı, E, tekrardan yeni inşa edilebilen durumlar, yeni kararlar çok fazlasıyla olacak. Özellikle e, özetle geçiyorum arkadaşlar ama Aslan Dolunay'ı için özel bir video e, hazırlığı yapacağım sizler için. Ama şu anda da özetle de bir şeyleri de paylaşmak istiyorum.
Özellikle salgın konuları ile ilgili çok fazlasıyla sıkıntılı olaylar daha da fazlalaşacak. Salgın konuları e, vücudumuzdaki ciğer, solunum yok noktaları ve enfeksiyonla alakalı bizleri çok ciddi anlamda sıkıntının içerisine sürükleyecek. Bunun yanı sıra ateşlenme, ishal, kusma, e, eklem ağrıları, bunlarla ilgili çok fazlasıyla sıkıntılı olaylarımız var. Ama en önemli dikkat edilmesi gereken sular diyorum arkadaşlar. Bunu daha da fazlasıyla da söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Denizlerden ve sulardan gelebilecek olan problemler yaklaşık aslında iki yıldan beri çok ciddi anlamda devam ediyor. Ama bu yılda buna benzer olasılıklar söz konusu olacak ve bir diğer etki, asıl sekiz Nisan'dan sonra çıplak gözle kesinlikle e, gökyüzüne bakmayın, güneşle temas kurmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü güneşin yakıcı e, ve zarar verici ışınlarına maruz kalabilme ihtimalimiz çok yüksek. Şu anda da gözlerle alakalı biraz problemler yaşıyoruz ama Nisan ayından sonra bu problemler, göz problemleri daha da fazlalaşmaya başlayacak. O yüzden lütfen önlem alınması gerektirdiği için tedbirli olmanızı istiyorum. Önlem nasıl alınabilir? Dışarı çıktığınızda güneş gözlüğüyle çıkmanızı tavsiye ediyorum. Hatta öyle bir dönem olacak ki inanın güneşliklerinizi bile dahil çekemeyeceksiniz. Çünkü güneşin ısı seviyesi, güneşin yakıcı durumu, E, manyetik bir noktası gözleri ve beyni direkt olarak uyuşturma içerisine girebilir. E, bu yüzden dikkatli olmanızda yarar var diyorum. E, kış döneminde çok fazlasıyla sert geçecek. Özellikle kutuplarla alakalı olan problemler, okyanuslar ve denizlerle ilgili hareketlenme süreçleri olacağını, tsunami'ye benzer bir durumla ilgili belki karşılaşabiliriz, duyabiliriz arkadaşlar. Ee, ama denizlere yakın olan evlerde yine diyorum yeraltı çekimi çok fazlalaşmaya başladı. Umarım böyle bir durum olmaz ama buna benzer hareketli bir süreç, elektrik akımı çok fazla, e, elektrikle alakalı kaynaklanan bütün her şey, basınç, elektrik basıncı demek daha da doğru olacak arkadaşlar. Basınçlarla ilgili elektrik patlamaları, elektriklerle ilgili yangınlar, özellikle iş yerleri, fabrikalar, uçaklar, bunlara benzer durumlarla ilgili elektrik akımından kaynaklanabilecek ciddi anlamda da sıkıntılara da e, hazırlıklı olalım. Bunlarla da ilgili Aslan Dolunay'ını da tetikleyebileceği bir durum var. Özellikle Aslan Dolunay'ın etkisini önümüzdeki üç haftalık bir süreç içerisinde yaşamaya devam edeceğiz. Ondan sonraki olan süreçler daha farklı olacak. Savaş konuları ile ilgili evet gündem hareketli olacak. Çünkü Aslan Dolunay'ı olduğu için liderlilik, üst e, kademede olabilme, e, acımasızlık, hani kendi hayatınızla da alakalı, bu bireysel hayatınızda da ön planda olacak. Çok fazlasıyla hırsınıza yenik düşmemenizi tavsiye ediyorum.
O yüzden savaş konularında, e, siyasi konularla ilgili hareketliliği de e, maalesef hareketlendirecektir bu dolunay. Ve bu dönemde özellikle hukuk konuları ile ilgili yasal süreçlerle alakalı da sıkıntılı durumlar, avukatlarla alakalı ifşalık durumlar ve avukatların çok fazlası ön planda olduğu ve müvekkilleriyle alakalı aralarındaki olan husumet konularının daha da fazlasıyla gerçekleşebilecek olan bir duruma da açık olan bir dönemdeyiz. Önümüzdeki üç hafta boyunca da bu konularda da avukat arkadaşlarımızın biraz dikkat etmesini söylemek istiyorum. Çünkü geçmişle alakalı olan çok çirkin, duymak istemediğimiz ama duymak zorunda kalacağımız çok farklı olaylarla gün yüzüne çıkılabilecek olan gerçekler olacak. Ee, sığınaklar dedik, yeraltı noktaları. Evet, daha öncesinde de bir yaşam vardı yer altında. Şu an onlar da gün yüzüne çıkacak demiştik. Bunlar çıkıyor. Bunlardan daha da fazlası çıkacak. Ee, online eğitimini çok soruyorsunuz. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Benim düşüncem Kasım ayının sonrasıydı iki bin yirmi üç yılında ama o dönemler gündeme gelmedi, getirilmedi belki ama her zaman da ikinci dönem sonrası için kesin olarak sizlere söylemiştim arkadaşlar. Evet, eğitim hayatımızın ikinci dönemindeyken online sisteme geçiş olasılığı daha da netleşmeye başlayacak, yasallaşmaya başlayacak. Çünkü bunun sebebi salgınlarla alakalı olan durumlar olacak. Bir diğer noktada bazı toplumsal sıkıntılarla da karşı karşıya gelebileceğimiz durumlarımız da olabilir. Bu bir mülteci konuları olabilir, göç konuları olabilir. Ee, yani ortamların da yeryüzünde biraz daha hareketli olabileceği bir süreç ama en büyük nedenlerden birisi tabii ki salgın konularının olacağını, o yüzden kalabalık olan ortamların bu salgın konusundan dolayı çok da doğru olmayacağını, çocuklardaki olan bağışıklık sisteminin de çok az seviyelerde olması Milli Eğitim Bakanlığımızın kararıyla da böyle bir durum söz konusu olabilme ihtimali zaten şu an gündemde var. Tamamen de yasallaştırabilme ihtimalinin de olacağını düşünüyorum. Üniversiteler konusuyla ilgili online sisteme doğru artık geçiş yapılacağını, ilkokul, ortaokul ve lise dönemleriyle ilgili belki bir dönem açılabilir ama ben her zaman şunu söylemiştim. Online sisteme alıştırılmalar söz konusu olacak. Tabii ki bu konuda e, taraf mıyım, taraftar mıyım? Hiçbirimiz belki hiçbir ebeveynler, hiçbir anneler, babalar buna taraftar mutlaka ki değildir. Çünkü hiçbir şey yüzeysel olarak alınmış olan eğitimin yerini asla ve asla tutmayacak. Ama buna neden, buna sebepler neler olacaktır bilemiyoruz ama online sistem söz konusu olacak. Cezaevleriyle de alakalı olan sıkıntılar var. Çünkü bu dönemlerde mafya olasılıkları, mafyalarla alakalı bilinmiş tanınmış mafya isimlerle alakalı da gündem oldukça hayli yoğun olmaya başlayacak ve bu konuların yanı sıra cezaevleriyle alakalı bir takım sıkıntılı olaylar, isyanlar diyebileceğim konular olabilir ve bunun yanı sıra da cezaevlerinde de salgın konularının çok fazlasıyla tetiklenebileceği için ee, Af olasılıkları da gündeme gelecek. Bu soruyu da çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki her ceza için geçerli midir? Tabii ki değildir. Bu yüzden bir af olasılığıyla da ilgili karşı karşıya gelinebilecek olan durumlar var. Ve bir diğer olayda da bunu bireysel hayatınızda da söylemek istiyorum. Bireysel hayatınız için de söylemek istiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki yirmi yıllık bir döngü, daha doğrusu iki bin kırk dört yılına kadar Plüton Kova'da devam edecek. Ve bu yüzden hayatımızla alakalı yeni başlangıçlara hazırlıklı olalım. Yeni bir dünya, yeni bir hayat. Hiçbir şey evet gerçekten eskisi gibi olmayacak. Kendi hayatınıza çeki düzen vermezseniz iki bin kırk dört yılına kadar yine aynı siz olarak devam etmek zorunda kalabileceksiniz. Hayat değişti, iklimler değişti, hayvanlar değişti, doğa değişti. İnsanların da artık değişmesi gereken e, durumlarımız olacak. Ya kabullenilecek, kabullenebileceğiniz bir hayat, daha doğrusu ya kaderinize razı gelmek ya da yaşantınızı değiştirerekten kaderinize razı gelmekten vazgeçmek gibi e, iki konu arasındaki olan doğru yeri bulabilmeniz çok önemli. Kimsenin lafıyla hareket etmeyin. Tabii ki kendi doğrularınızla da hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü artık bir süreç ve bu süreç yaklaşık zorlu bir süreç. E, Mayıs ayına kadar tetikleneceğini, asıl önemli olan durumsa iki bin yirmi dört yılının Kasım ayı. Ben geçen yılda şunu söylemiştim. Bir buçuk yıllık bir döngü var hayatımızla ilgili yaşamamız gereken. Bu yıl e, iki bin yirmi dört yılı arkadaşlar, iki bin yirmiden iki bin yirmi üç yılına kadar yaşamış olduğumuz hayatımızla ilgili konuların e, karmasını yaşayacağımız bir durum olacak. Salgınlar, kısıtlanmalar, yurt dışı ile ilgili bağlantı, e, kopuklulukları, e, özellikle e, eğitim hayatıyla alakalı bir durağan dönem, e, siyasi konularla ilgili, savaşsal konularla ilgili e, yaşamış olduğumuz konular, deprem konularında demek istemiyorum, dil almak istemiyorum deprem konuları ile ilgili. E, bunlarla ilgili maalesef kilitlenebilecek olan durumlar aynı bu üç yıllık bir süreç içerisinde hayatımıza dair yaşamış olduğumuz konuları iki bin yirmi dört yılı tekrardan gündemde ele alınacak. Aslında dünya bizi sınava da dahil ediyor arkadaşlar. Hani e, dünya bize ders veriyor. Önemli olan bu dersi alabilmek ve gerçekten e, düzelmesi gereken bir e, konudayız. Düzelmezsek ciddi anlamda da sıkıntılı olaylar bizleri bekliyor. Ve Ekim ayı son zaman dilimi diyebilirim. Her şey normale umarım döner diyorum. Savaş konuları ile ilgili, dünya geneliyle alakalı ortalık tamamen durulabilir. Her şey düzene oturabilir. Düzene oturabilirse çok güzel bir durum. Düzene oturmazsa ne olacaktır? Bu yılın içerisinde elektrik kesintileriyle alakalı, internet bağlantılarındaki kopuklulukla alakalı E, küçük de olsa yaşayacağız. E, çok sıklıkla olmamak şartıyla. Fakat Ekim ayına kadar e, bu olaya müdahale edilmezse iki bin yirmi beş yılında cidden karanlığa gömülü kalabilme ihtimalimiz çok yüksek olacak. Daha önceki olan videolarımda sizlerle şunu paylaşmıştım. Öyle bir dönem yaşayacağız ki geçmişle alakalı, geçmiş yüz yıl önceki olan hayat yaşantısı nasıldı? O zamanlar yer altında da olan yaşam alanları vardı. Elektrik yoktu, elektriksiz ne yapılabiliyordu? Kendin ekeceksin, kendin yetiştireceksin, kendin biçeceksin, kendin yiyeceksin. Buna benzer konular, bunlara benzer olasılıklar tekrardan gündeme gelebilme ihtimali çok yüksek. Aslında geçmişle bizi yüzleştirebiliyor. Geçmişle bize şu anki ders veriyor ve şükretmemiz gereken o kadar çok fazla olayımız varken bizler maalesef bazen e, şükretmeyi unutabilen insanlar olabiliyoruz. Bazen de e, kurunun yanında e, yanan yaş gibi olabiliyoruz. Hani e, birilerinin hatasının bedelini maalesef bizler ödüyoruz. Bu yüzden de sıkıntılı olasılıklara da maruz kalıyoruz. Umarım bu son sıkıntılı bir yıldır diyorum. Temennim o doğrultuda. Her şey umarım çok güzel bir şekilde düzene oturabilir. Her şey eskisinden daha da güzel olabilir. Korkusuz, mutlu, kaybetme tedirginliği olmadan hayata karşı tutum olasılığımız umarım olabilir. Ee, bu dönemler içerisinde askerilerle de alakalı durumlar olacak arkadaşlar. Bunları da es geçmek istemiyorum. Evet, askerlerle alakalı, askeriyelerle ilgili verilecek olan kararlar, duyacağımız bazı üzüntülü durumlar da söz konusu olabilir ama askeriyelerin en fazlasıyla zorlandığı ve yıprandığı bir dönem olabilir. Çünkü askerlerle alakalı yasal olarak verilecek olan tekrarında bir karar gündeme gelebilir. Paralı olan askerlikler çok fazlasıyla söz konusu olabilir. E, paralı olan askerlikler derken e, parayla askere çağrılma olasılıkları da gündeme gelebilir. Özellikle bu yurt dışı ile alakalı e, bir durum diye de söylemek istiyorum. Ee, onun haricinde her şey umarım bizler için çok güzel olabilir diye temenni etmekten başka da yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Sadece kendi bireysel hayatınızı şu an için düşünmek zorundasınız. Yatırım konularıyla alakalı çok dikkatli olmanızı istiyorum. Özellikle borsa ve kripto konularıyla alakalı biraz daha dikkatli olmanız gerekebilen bir süreç olacak. Yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç, e, yeni bir kurum olabilir belki arkadaşlar ama böyle bir yeni bir sistem oluşacağını, borsanın da kriptonun da aynı olayın içerisinde dahil olaraktan yeni bir sistemle alakalı bir başlangıç yapılacağını, yani şunu söylemek istiyorum. İstanbul borsası, Amerikan borsası, o borsa, bu borsa değil de bu borsanın tamamen farklı bir e, isme dahil olaraktan çıkılabilecek olan bir durum olabilir. Bu büyük bir ihtimalle Çin'le alakalı da olan bir başlangıç da söz konusu olabilir. Burada bir takım hareketlenme olabilir ama ne kadar da e, temkinli olursanız sizler açısından da çok olumlu olacağını söylemek istiyorum.
E, yatırım tavsiyesi tabii ki değildir ama araç ve evlerle alakalı olan sorularınızı da buradan cevaplamak istiyorum. Ev fiyatları ile ilgili özellikle satış konularıyla alakalı artık bir artışın gerçekleşebilme ihtimalinin olmayacağını, kiralarla ilgili fahiş fiyatlara da artık durdurulması gerektirdiğini, e, bu yılın içerisinde gerçekleşebilecek olan devletten konutlama, ev kiralama olasılıkların daha da gün yüzüne çıkacağını, o yüzden kiralarında fahiş fiyatların artık alt kısmına doğru ineceğini söylemek istiyorum. Araçlarla ilgili biraz daha rahatlama gibi bir durum, bir e, dönem olabilir ama tekrar ciddi anlamda fiyatların e, geriye doğru düşebileceğini, kısacası şunu söylemek istiyorum. Ev, araç artık yatırım konuları olmaktan çıktığını söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani ihtiyacı olanlar tabii ki alabilir, kullanabilir, oturabilir, evi olabilir e, ama bir yatırım konuları ile ilgili alırım daha iyi fiyatı satarım, artık böyle bir durum söz konusu kalmadığını, insanlarda artık nakit olasılığının maalesef çok daha azaldığı bir sürecin içerisine girileceğini, bu yatırımlık olasılıklar artık yavaş yavaş bitmeye başladı. Hani artık bir şeye yatırım yapabilme olasılığı her seferinde daha da azalabiliyor. Ben her zaman şunu söylemiştim. Ben kağıt olan hiçbir şeye güvenmiyorum demiştim. O yüzden kararlar sizindir. Altın sevmeye devam ediyorum. Bir dönem daha devam edeceğim. Bir gün sevmekten vazgeçersem de sizlerle de bunu paylaşacağım. Umarım hiçbir zaman emekleriniz boşa gitmez. Umarım hiçbir zaman kaybetme gibi bir olasılığınız söz konusu olmaz. Ama temkinli olabilmek, mantıksal hareket edebilmek, bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. O yüzden sadece Yaradan'a ve kendinize güvenmekten de asla vazgeçmeyin diyorum. Mutlu haftalar sizlerle olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.